Bir video sorumuz daha var. İzleyelim, görelim.
Selamun aleyküm hocam. Benim de size bir sorum olacak. Ben 2019 yılında emekli oldum. Emekli olduğum zaman eşimle birlikte hacca gidebilmek için 10 bin dolar para almıştım. Ama şimdi hac parası iki kişilik 10 bin doları aşıyor. Benim zekatlarımla birlikte bu hac parasının 9300 dolara düştü. Hac bizden düştü mü, durum nedir? Bir açıklarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.
Evet.
Efendim, hac size farz olmamış. Farz olması için oraya götürüp getirecek para olduğu gibi ailenizin nafakasını sağlamış olmanız gerektiği gibi Kur'an'ın da çıkmış olması gerekiyor. Para var ama Kur'a çıkmamış. O halde hac size farz olmamış.
Hocam hac çıksa bile şimdi zekat parası vermiş o paradan. Diyelim 10 bin dolar var. Zekatla mükellef ya.
Doğru.
Diyelim çıkana kadar 10 bin dolardan her yıl zekat verdi. Her yıl zekat verdi.
Doğru.
O 10 bin düştü.
Evet.
10 bin de eksildi.
Doğru. Doğrudur. Yani işte o yüzden o para bir ticari teşebbüste olmalı da erimemeli para yani.
Evet.
Evet.
Ali Bey hoş geldiniz. Biraz sonra inşallah bu oturarak namazla ilgili bir uygulamamız olacak. Hocam oturarak namazı izah edecek. Buralarda olursanız. Peki. Hoş geldiniz tekrar. Telefon sorumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar.
Aleyküm selam. Güzel bir gün olsun. Osmaniye'ye selam ediyoruz. Sorunuz varmış hocamıza. Buyurun.
Evet. Benim sorum erkeğin eşine verdiği mihir nisap miktarını geçiyor ise buna zekat düşer mi?
Evet.
Kadın çalışmıyor ise zekatını nasıl ödemeli düşüyorsa?
Peki, anladığım kadarıyla sizde böyle bir durum var. Öyle mi?
Evet. Evet.
Biraz bunu somutlaştıralım, örneklendirelim, daha iyi anlaşılsın. Ne kadar mihriniz var?
Hı hı. 120 gram.
120 gram altınınız var, size mehir olarak verildi.
Evet.
Bu 80 gramın üzerinde olduğu için diyorsunuz ki ben bu mehrin zekatını vermekle mükellef miyim?
Evet.
Borçlarınız var mı hanımefendi?
Borçlarımız yani çok olmasa da var ama onu çevirebiliyoruz. Eşim çalışıyor asgari ücretli.
Tamam. Yok, eşiniz değil, sizin özelde sizin borcunuz var mı?
Ha yok. Yok. Yok hayır.
Çünkü zekatla mükellefiyette şahsi olması gerekiyor. Bireysellik önemli. Peki hocamız duydu sizi. Hocam 120 gram altın zekatla mükellef miyim?
Efendim, eşi mehrini hanımefendiye teslim ettikten sonra Bir yıl geçmiş ise ve o da nisap miktarına ulaşıyorsa ki anlattığı rakama göre ulaşıyor, o halde hanımefendi zekatla mükelleftir.
Hatta kalsın izleyicimiz. Mükellef.
Çalışıyor, çalışmıyor, o söz konusu değildir. Zekatla mükelleftir, o görevi yerine getirmesi icap eder. Ama eşim bana sormadı, ben ödeyeyim, ben yardım edeyim filan demedi. Demek mecburiyetinde değildir. O halde yani illa hanımefendi değil mi ki bu meblağın sahibi zekatla mükelleftir.
Yani kocam bu mehrin zekatını versin diye beklememeli, öyle mi?
Doğru, beklememeli.
Hatta mısınız?
Beklerse yani verirse âlâ, gayet güzel.
Hı hı.
Ama yok, yanaşmıyor, düşünmüyor, sormuyor bile.
Hı hı.
Ama değil mi ki hanımefendi bu paranın sahibi, o halde mükelleftir
Hanımefendi şöyle düşünüyor olabilir hocam. Hattan ayrılmış izleyicimiz de ya ben çalışmıyorum, herhangi bir gelirim yok. Altınım var, o da mehir olarak benim garantim dursun. Hani ne olur ne olmaz lazım olur, o kenarda duruyor. Param da yok, bu zekatı ben veremem. Ha, kocam versin diye düşünüyor olabilir.
diyor. Ama dinimiz ne diyor? Sahibi kimse o verecek. Sahibi kimse o mükelleftir, o sorumludur.
Evet. Hanımefendi zekatı vermek zorunda.
Doğru, doğru.
Teşekkür ediyoruz hocam. Instagram'dan gelen sorular var. Biraz onlara bakalım sevgili izleyenler. İkinci şifre az sonra diyelim. Şöyle bir soru var muhterem hocam. Diyor ki eşimle aylardır karı koca ilişkimiz yok. Eşim akşam işten gelince televizyon, telefon sürekli bunlarla ilgileniyor. Benimle hiç sohbet etmiyor ve benimle hiç ilgilenmiyor. 2 yıldır ayrı yataklarda yatıyoruz. Benim eşime karşı sevgim de bitti. Evde ev arkadaşı gibiyiz. Evde ev arkadaşı gibiyiz. Ne yapmalıyım hocam?
Efendim, milletin temeli aile. Ailenin temeli sevgi, saygı, sabır, sadakat. Şimdi beraber yatmamak sevginin azalmasına sebep olur. Yuvada sevgi çok olmalı. Çok olursa işte dünya hayatları bir cennet olur ve ebedi hayattaki cenneti de kazanmalarına sebep olur. Dünya hayatındaki sevgimiz azalırsa yuvadaki huzur biter, ahenk biter. Çocuklara da iyi örnek olmamış oluruz. Yani bunun hesabı var bunun.
Eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nas vel hicare. Ey müminler! Yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden kendinizi, eş ve çocuklarınızı koruyunuz. Kul innel hasirînellezîne hasirû enfusehum. De ki ey peygamber, büyük mahkemede en büyük ziyana uğrayanlar kendilerini, eş ve çocuklarını ziyana sokanlardır. Yani bu sorumsuzluğu bırakmak lazım. Demek ki yuvada para mı çok olsun, altın mı çok olsun, erzak mı çok olsun, mobilya mı çok olsun, bırak onları, sevgi çok olsun. Sevgi ve saygı çok olursa o dediklerimiz de olur.
Yatakları ayırmışlar hocam.
Ya yanlış.
2 yıldır ayrı yatıyoruz diyor.
Yabancı gibi yaşıyorlar.
Ev arkadaşı gibiyiz diyor evde.
Ve öyle olunca sevgi biter. Sevgi bitince ne olur? Sevginin yerine nefret gelir, öfke gelir. Ve o da geçimsizliğe sebep olur. Böyle derken derken işte çözülmeye doğru gider. Çocuklara da kötü örnek olmuş oluruz.
Maalesef. Hocam bu hanımefendi ne yapsın şimdi? Diyor ki eşim eve geliyor. Televizyon açıyor, kumanda elinde televizyon ya da sürekli cep telefonunda meşgul. Eşine ne tavsiye edersiniz? Eşine neler söylersiniz? Kocasına.
Eşine derim ki sen kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyeti. Hepiniz çobansınız, sürünüzden sorumlusunuz. Kötü çoban. Eti yedin, sütü içtin, sürüyü kurda kırdırdın derim.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam. Bir başka Instagram sorusu daha var. Havva Hanım soruyor. İyi yayınlar Muhsin Bey. Eşim çok cimri. Eli çok sıkı. Para harcamayı hiç sevmez. Her şeye o pahalı bu pahalı diye eve ya da bana bir şey almaz. Ancak günlük ihtiyaçları karşılar. Hocam dinde cimriliğin durumu nedir? Ben bu cimri adamın gizlice cebinden para alsam günaha girer miyim?
Hanımefendi bu cimri kocasının cebinden makul bir şekilde alabilir.
Caizdir diyorsunuz.
Evet, doğru.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.